Evet arkadaşlar, Redmi 12C cihaz geldi elimize. Cihaz arkadaşlar karşıya ses gitme sorunu var. Bunu çözelim. Yani karşıya ses gitmeyen cihazdaki problem nedir? Nereden kaynaklanabilir? Bunların çözümünü size paylaşacağım. Arkadaşlar bakın, alt şarj borunda bir adet mikrofonumuz mevcut. Bu mikrofon sayesinde karşı tarafa ses ulaşmakta. Buradaki arkadaşlar, bunlardaki arızanın genelde %90 mikrofon bozuk çıkıyor. Bir ihtimalle arkadaşlar, düşük bir ihtimalle buradan ara filmlerde problem olabiliyor. Ama genellikle arkadaşlar ya mikrofon bozuk çıkabiliyor. Şimdi biz ne yapacağız? Mikrofonumuzu onaracağız. <clears throat> Şimdi bor tutacağımızı arkadaşlar sabitliyoruz. Sabitledikten sonra burada arkadaşlar öncelikle mikrofonumuzu söküp hangi mikrofonu kullandığı önemli arkadaşlar bizim için. Sonuçta mikrofonların hepsi aynı değildir. Bunu da alt bacaklarına bakarak modelini bakacağız. Bu cihaz arkadaşlar Redmi 13C. Evet. 2 nokta bir yuvarlak. İki ekmek bir sigara. <laughs> İki ekmek bir sigara gibi oldu ama. Evet, şimdi mikrofon grubumuza bakacağız. <coughs> Evet. Modelimizi bulduk arkadaşlar. Bu da çalışmayan eskisi. Şimdi burada arkadaşlar şöyle yapacağım ben. Şuradaki eski lehimleri çok az da olsa arkadaşlar şey atacağım. <coughs> Biraz arkadaşlar nasıl diyeyim size, ısı gücü düşük olan lehimlerden atacağım. Şöyle biraz alacağım.
Evet. Şimdi de takacağım mikrofonu da ben arkadaşlar ufak da olsa şey yapıyorum. Ne derler? Mikrofonun arkadaşlar ayaklarını küçük de olsa ben lehim atacağım. Ben böyle yapıyorum. Bilmiyorum. Herkes farklıdır belki yapışı ama ben böyle yapıyorum.
Sen
Evet, tamam.
Tamam. İyi akşamlar.
Sağ. Of, nedir ya? Bir dakika arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar ısıyı veriyorum. Öncelikle board'un üzerindekini ısıtıyorum. Çok fazla arkadaşlar şey üzerinde durmayın. Ne derler? Yani mikrofon üzerine çok fazla aşırı yoğun bir şekilde tutmuyoruz. Yani sonuçta arkadaşlar mikrofonlar hani ister istemez piyasanın aldığı mikrofonların dayanım gücü belki yüksek olmayabilir. Yani gerektiği kadar fazla uzun, uzun süre soluklu tutmayalım. Bu sırada cihazınızın mikrofonu, taktığınız mikrofon tekrardan bozulabilir. O yüzden söylüyorum bunu.
Evet. Montajımızı yaptık. Bir deneme yapacağım arkadaşlar. Sadece deneme yapacağım. Evet, mikrofon değişimi arkadaşlar bu şekilde yapılmakta. Normalde şimdi ben neden mikrofonu değiştirdim? Biz bunda şimdi şarj board'unu komple değiştirdik. Yani bu şarj board'u değil ama şimdi cihazla alakalı arkadaşlar şarj boardlarını isteyenler, sipariş vermek isteyen aşağıda link paylaşacağım. Oradan istediklerinizi verebilirsiniz. Şimdi buradaki boardlar arkadaşlar değiştikten sonra, yani ben şu an cihazın orijinalini bozmadım aslında, öyle söyleyeyim kısacası. Sonuçta işi bilen arkadaş bunu bu şekilde de yapacaktır. Onu da söyleyeyim. Diğer türlü işi bilmeyen kişi ne yapacak? Arkadaşlar şey yapacak bu sefer de. Ne derler? Cihazın direkt board'unu değiştirerek geçecek. Evet. Evet, anlatmak istediklerim bu kadar arkadaşlar. Mikrofon değişimi de bu şekilde, karşı tarafa ses gitmiyorsa arkadaşlar, karşı tarafa ses gitmeyen işlemlerinizin mikrofon değişimini bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Evet, anlatacaklarım bu kadar. Herkese geçmiş olsun dileyelim. Bir şifre var. Neyse, bir arama yaparak deneyeceğiz artık. Herkese geçmiş olsun arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.